Kaç kilometre var? Ölmez ki.
Allah, Allah rahmet eylesin.
Bu mu ölmez? Araç geldi arkamızdan.
Ara arkaya geldi ama.
Uzi ile mi gerçekten? Oo, kalabalıklar. Ey şu önündekini al.
Tamam tamam. Bu tekti galiba.
Hayır arkadaş var ya, sıktı. Aa burada arkadaşı ya işte.
Nerede?
Bak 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 nasıl sıkıyor.
Yaptım.
Bakalım,
Ne?
bakalım ne manzara.
Bu traktör.
Eyüp tam önümüzde ya.
Bas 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 bas. İn al in in. Bin bin bin. Sen içeri gir.
Arkadaşı geldi.
Tamam.
Nereden sıktı öbürü bana?
Ya öleceğim.
Arkada arkada.
Ya yeter artık, peşimi sal. Biri yardım etsin ya. Bırak artık. Şerefsiz şey. Şerefsiz şey.
Eşek oluyor eşek.
Ay içeri sokmuyor da.
Eşek oluyor eşek.
Ay.
İçeri ya oğlum başta bu, bu nasıl bir şey ya? Allah belanı versin ya.
Adam bana sıkıyor.
Biri daha var Eyüp.
Ne içeri çıkıyor ne dışarı çıkıyor.
O burada kanki.
Eyüp araba geldi.
Bu robot geldi.
Ama robot geldi lan.
Yo robot robot.
O mahvediyor, yemin ederim kaçamıyorsun.
Ben kaçıyorum kanki.
Mahvediyor gerçekten.
Vallahi içeri içeriye giremiyorum ya.
Vallahi. Ben full. Ne kadar saçma bir şey ya.
Ölüyorum.
Vallahi robot çok kötü olmuş ya.
Kovalıyor, seni kovalıyor. Seni kovalıyor.
Biliyorum ne yapayım.
Kaç reis. Benim işimi çalmaya
Ya alan gelecek.
Uzakta da adamlar var.
çalışıyor.
Uzaktaki nereden sıkıyordu bana ya?
Ben de o evin orada.
Bizim öldüğümüz yerin üstünden.
Ne orada bu?
Kaç kilometre var? Ölmez ki.
Allah Allah rahmet eylesin.
Bu mu ölmez?
Allah Allah eli yıkıyor.
Mermim bitti lan.
Pompalı çek.
Kaçacak o. Gel gel.
Kaçtı. Bir daha geliyor.
Gel erkek erkeğe kapışalım gel.
Atladı atladı.
Atlasın.
Bomba atıyor.
Bindi hemen müşterim.
Ay yakaladı işte.
Yakalayamaz.
Tamam.
Ya ama gelecek peşimden, ben ne yapabileceğim?
Geçmiş olsun. Oy oy oy. Yanlışlıkla bir minut yete bitti.
Alana git, alana doğru git.
Ev alana gidemem. Araba bulmam lazım da.
Git bas.
Kit nasıl basayım? Kral burada.
Git bas. Git bas.
Araba var.
İn git bas.
Basamazsın işte.
Oo bir kanka sen kendini öldürdün.
Dur dur. Bas gaza. Bir şey olmaz.
Öldü. Çok güzel.
Oy, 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 oy.
Robot geldi.
Biliyorum.
Bırak artık şu çocuğun peşini.
Ne kadar değişik bir robot ya.
Ben onun babasının kemiğine göstereceğim. Dur.
Babasının kemiği.
Şuraya çıkayım. O robotun ölümü benim elimden olacak.
Kapıyı açıp buradan vur.
Hmm.
Bu sefer şimdi aldım.
Helal.
Ama o kime sıkıyordu?
Arkadaşının kendi kendine robotu patlatıyordu işte.
Aa, robot kavgası yapıyor yani.
Aha, arkadaşı gidiyor ona.
Mermim yok.
Birazcık daha dışında dışında. Helalsin. Bir dur. Helal be.
Bunlar da bizi sabahtan beri darlayan puşlar.
Bizim de aldı.
Aldılar. Önemli değil.
Yapma yapma yapma.
Oğlum iptal.
Kulübede.
Allah.
Şu arka beni görüyordu. O yüzden korkuyorum biraz.
Ben adamların yerini çoktan unutmuştum.
Aha.
Bana hatırlattılar.
Uzamış bir yere ya. Ha paşa. Bu bot.
Bence değil ama.
Aha evet.
O bir ağacın arkasında. Evet.
Drop'un o tarafta değil mi?
Alfa.
Evet orası.
Arkasında falan.
Aha.
Ay şükürler olsun seni bana verdi.
Aynen.
Ay güzel oyundu valla.
We're the best.
Evet arkadaşlar, bir e-sporcu izlediniz.
Eline sağlık.
Bakalım.
<laughs>